Benim ismim Eldad. Antalya Işık Kilise pastörüyüm. Ee, özellikle İran'la arasındaki bir kilise oluyor. iki bin yedi yılında sorunlarla yaş-, e, mücadele ediyordum. O zaman e, iman etmeden önce düşüncelerim çok sarsılmıştı. Çünkü e, eskiden e, çok e, iyi bir Müslüman idim. Her zaman namaz kılıyordum, Kur'an okuyordum. E, annem beni bu şekilde büyütmeye teşvik ediyordu. Rabbi çok seviyordum, onu istiyordum. Her zaman onunla çalışmak, evet, konuşmak istiyordum ama hiçbir zaman bir yanıt alamıyordum. Ve bir gün karar verdim. Ee, dedim Rab, ben senin olduğunu biliyorum. Sen gerçekten bir e, varlıksın. Ama e, sen neredesin, seni bulmak istiyorum. Çünkü bu inancımla seni bulamıyorum. O günden beri e, başka kitaplar okumaya karar verdim. E, ama maalesef İran'dayken e, başka bir kitaplar bulamadım. Kısıtlı e, farklı bir e, dinleri e, e, araştırma ve hmm, kiliseye bir dönem e, gitmeye karar verdim. Ama kiliseden içeriye girmeye izin vermediler. Eski Tanrı'yı kenara bıraktım. Eski inancımı kenara bıraktım. Ama e, yeni bir e, e, Tanrı'ya ulaşamadığım için e, kötü bir dönem benim hayatımda başladı. Bir boşlukta düştüm. E, depresyonlar yaşadım. İran'dan e, çıkmaya karar verdim. Ailemden ayrılmaya. E, bir arkadaşımla beraber Avrupa'ya gitmeyi planladık. İstanbul'a geldik. İstanbul'dan e, başka ülkeye gitmeye e, e, kararlıydık. Ama oradayken e, İran'daki İranlı kiliseyle orada tanıştık. E, oradaki İranlı kiliseye gidince e, Rab orada e, bana dokundu. Onun müjdesini duyunca kendi kendime böyle dedim. Neden ben böyle cümleleri, böyle haberi hiç duymamıştım? Ee, ilk pazardayken e, kiliseye katıldık. Son sandalyelerde oturmuştuk, saklanmıştık e, daha doğrusu. Yani neler oluyor bilmiyorduk. E, ama e, toplantının sonunda bir kişi dedi, yüreğini Rab'be vermek için öne gel. Önümüzde birçok insan vardı. Ama e, o anda sanki kimse yok. Rab önden beni sesliyor ve kendimi saklayamıyorum. Gerçekten Rab Rab'dan bir şey gizli kalmıyor ve o anda öne gitmeye karar verdim. Çünkü gerçek olduğunu biliyordum. Çünkü e, buradaki Tanrı konuşuyordu. Ve öne gittim, e, gözyaşlarıyla e, yüreğimi Rab'be verdim. Geri kalanını hatırlamıyorum. iki bin yediden beri çok zaman geçti. Ama ertesi günü iyi hatırlıyorum. E, sanki dünya değişilmişti. E, depresyonlar, e, psikolojik sorunlarım gitmişti. Mutluluk gelmişti, güven gelmişti. En önemli olan şey Rab benimle konuşuyordu. E, çünkü kilisedeki Tanrı, kutsal kitaptaki Tanrı gerçekten yaşayan bir Tanrı'dır. Ve o bizimle iletişim kurmak istiyor, bizi sevmek istiyor, bize yardım etmek istiyor. Ve ben onu bulmuştum. Böylece hayatım değişmeye başladı. Üç ay İstanbul'da kaldım ve sonra e, İran'a döndüm. E, İran'dayken e, Rabbi daha çok tanımaya, e, öğrenmeye, kutsal kitabı e, araştırmaya başladım. Ve e, o dönemde evlendim. E, eşim de e, Hristiyan, o da Rabbi çok seviyor, şu an ona hizmet ediyor. İkimiz beraber e, Rabbi hizmet etmeye orada devam ettik. İmandan önce e, psikolojik kitaplarını okuyordum. E, onlar Farsçaya çevrilmiş bir kitaplardılar. E, aslında onları e, Hristiyan vaizleri yazmasını bilmiyordum. E, çünkü asla üstünde bu konulara dokunmamıştılar ve e, kutsal kitaptan hiç bahsedilmiyordu. Tercümelerde o kelimeleri hepsini silmişler. O kitapları okuyunca bazı cümleler e, bana, bana çok dokunuyordu ve çok güç sağlıyordu. E, bir cümleyi hatırlıyorum o kitaplardan. Gündelik ekmeğimizi bugün bize sağla. Bu cümleyi ben o kitapta okudum. E, İsa ile tanışınca, kutsal kitap elime geçince, onu okumaya başlayınca bu cümleyi İncil'de görünce ben çok şaşırdım. Ve o, o cümlenin gücü nereden geldiğini öğrendim. İman etmeden önce depresyonla mücadele ediyordum. E, hayatımı stres sarmıştı ve hiç mutluluk hayatımda olmadan e, ve yüreğimde bu büyük bir boşluk olduğunu hissediyordum ve hayatımı bu şekilde devam ediyordum. Ama iman ettiğimden sonra Rab bunların hepsini değişti.
Mutluluk geldi, ümit geldi, esenlik benim hayatımı sardı.